Herkese iyi akşamlar. Güzel bir akşamda yine birlikteyiz. Bu organizasyonlar özellikle Mobitek firmasının sektöre, e-ticarete ve online'a ücretsiz ve katkıları büyük olan bir program olması nedeniyle çağırınca, haber verince ne zaman isteseler koşarak geliyoruz. Gerek izleyici olarak, gerek katılımcı olarak buralarda sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyuyoruz. Özellikle bugün burada bu akşam çok özel konuklarımız var. Normalde bu sahnelerde bu organizasyonda online konuşulur, e-ticaret konuşulur. İşte gelecek nasıl, dijitalleşme nasıl, bu konularda çok fazla konuşmalar oluyor ama bugün biraz sektörün ana çatısına çıkmak istedik. Genel bir perakende. Yani konuşurken sadece online değil, offline konuşmak istedik. Çünkü çok özel bir konuklarımız var ve çok özel bir konumuz var. Bir kere benim çok sevdiğim bir cümle var, yani patronların gözüyle perakende geleceği diye. Gerçekten ben de bir profesyonel çalışan olarak birçoğunuz gibi işte patron olamayıp da böyle patronları böyle ortamlarda yakalamak benim için de çok mutluluk verici oluyor. İnanılmaz sorular hazırladım. Aslında soruların hepsini de çok zor hazırladım. Bütün patronlarımızın burada terletmeye de niyetim var açıkçası. Şaka bir yana hep şunu söylerler. Gerçekten profesyonel anlamda çalışmak gerçekten zorlu bir iş. Kolay bir iş değil ama patron olmak, işveren olmak, bazı sorumlulukları almak çok daha zor bir iş. Bizler akşam mesai çıkışında saat 6'dan sonra, 7'den sonra kaçta bitiyorsa mesaimiz, evimize ve sosyal hayatımıza zihinen ve bedenen dönebiliyoruz birçok kez ama maalesef ki patronlarımız, işverenlerimiz neredeyse günün 24 saatinin 20 saatini ürettikleri değer, ürettikleri işte yaşamak zorunda kalıyorlar ve bunun stresi ve yoğunluğu üzerinden bir türlü atamıyorlar. Gerçekten patron olmak bence çalışan olmaktan daha zor. Hep bu konuda da duruyorum ve hep de bunları söylüyorum. Ben size bugün akşam daha fazla uzatmadan konuklarımı tanıtmak istiyorum. Mustafa Ünal Bey, Sneaks Up markasının patronu. Patron cümlesini kullanacağım ben. Gerçekten bilerek seminere de patron yazdırdık ki o böyle vurgulu olsun, daha dikkatli oluyor. Hemen yanında Yahya ARIK Bey var. Cosmetica firmamızın patronu. En başta da sevgili Altan ERDİNÇ Beyefendi var. Tergan Deri'nin patronu. Bugün böyle 3 değerli konuğumla birlikte başlayıp ortalama 1,5 saatlik bir süremiz var. Mümkün olduğu kadar fazla hızlı gidip sizlere de soru süresi zaman bırakmak istiyorum. Özellikle son 10 dakikaya veya 15 dakikaya zamana göre interaktif yapacağız. Soru cevap alacağız. Burada sormak istediğiniz ve öğrenmek istediğiniz şeyler varsa buradan devam edeceğiz. Ben müsaadenizle bir başlamak istiyorum. Daha sonra ilk soruyla birlikte size de bir girişgah için bir zaman ayırmak istiyorum. Şimdi perakende sektörü zor bir sektör biliyorsunuz. Online, offline'ı çok zor bir sektör. Hemen etkilenen, motivasyonla yükselen, değerleri düşen zor bir sektör. Nabız gibi, yükseğe de tansiyon gibi, yükseğe de bela, düşüğü de bela, her şekilde böyle zor bir sektör.
2019 nasıl geçti? 2020'den neler bekliyoruz? Böyle başlamak istiyorum ama bundan önce çok kısaca da marka hikayelerinizi anlatırsanız burada değerli izleyicilerle birlikte heyecanlı bir şekilde başlayıp değil. Eğer sıralamada bir sorun yoksa ben Mustafa Bey'le başlamak istiyorum.
Uygun mu?
Hay hay.
Genç bir markayız. Sesim geliyor mu?
İşaret etmiyorlar, söylemiyorlar.
Geliyor. Okey. 5 yıllık bir markayız. Sneaks Up. Ünal Grup olarak aslında 30 yıllık bir geçmişi, perakende geçmişi olan bir yapı. Şuraya alacağım. Pardon arkadaşlar. 30 yıllık geçmişimiz var. Spor perakendesinde bir iddiamız var ve bu iddiayı hayata geçirmeye çalışıyoruz. İlk mağazamızı 2014 yılında Marmara Forum'da açtık. Şu an 18 tane mağazamız var. 14-25 yaş arası tüketici grubunu hedefliyoruz. A, A+, B ve B+ tüketici gelir gruplarında odaklandığımız tüketiciler ve onlara uygun hizmetler sunmaya çalışıyoruz. İşimiz multi-brand sneaker, sokak kültürü için ayrılmaz bir parçası olarak görmüş olduğumuz sneaker'ın hayatlarını insanların, herkesin giymesini istiyoruz. Şu an ayağımda gördüğünüz gibi. Buna bağlı olarak da tekstil ürünlerinde, giyiminde bunun tamamlayıcı bir fonksiyon olacağına inanıyoruz. Basketbol bu işin ayrılmaz bir parçası Sneaks Up için. Spor hayatımızın her safhasında. Ekibimiz de buna göre yapıyoruz. Ekibimiz de bunu kendi DNA'larının bir ayrılmaz parçası olarak görüyor. 2019 yılı nasıl geçti dersek aslında 2018'in etkileriyle geçti. İlk çeyreği herkes kurlar ne olacak, nereye gidecek, biz nereye gidiyoruz, nereye varacağız endişesini yaşadı ve bunu yönetmekle geçti. Burada özellikle alışveriş merkezlerindeki ciro kira oranları çok önemliydi. Döviz kurlarıyla ne yapacağız? Bunları dengelemek zorundaydık. Giderlerimiz artıyordu. Satışlarımız artabilecek miydi? Bunlar işin zor tarafıydı. Kolay tarafı kurun artmasından dolayı inanılmaz bir yabancı insanların, yani turistlerin alışveriş yapma ihtiyaçları ve sektörü başka bir yere doğru evrimleştirdi. Bizim için 2019 yılı çok güzel geçti. Hedefimiz şuydu, işte işe başlarken biz 2018 yılının Ekim'inde dedik ki biz proaktif hareket edeceğiz. Ve bu proaktife göre de büyüme stratejimizi belirledik. Şu an like for like'da baktığımız zaman %65 büyüttük. Gross'a baktığımız zaman %230 gibi bir büyümemiz var. Bu yılki hedefimizde bunu 3 haneli bir rakamda yine %250'ler gibi bir rakamda tutmak istiyoruz. Hedefimiz bu. Yine like for like minimum büyüme hedefimiz %35.
Bunun tabii olması süreci kolay değil. Bunun arkasında birçok parametre var. Ben burada ekibim, bir takım arkadaşlar burada. Onların sayesinde oluyor bu iş. Bizim tek başımıza yaptığımız bir şey değil. Patron olmak kolay, zor ama onlarla olabilir. Onlarsız bir hayat olamaz. Onu unutmamak lazım. O yüzden onlara sonsuz teşekkür ediyorum. Yahya abi, sözünü atayım.
İyi akşamlar. Antalya'dan geliyorum ben. Cosmetica 2003 yılında Antalya'da kuruldu. Sıfır sermaye ile kurdum şirketi.
Bak şimdi gel.
2003 yılında Antalya'da hiç kimsenin iş yapmayacak dediği ara sokakta ilk mağazamı açtım. Ben de profesyonel yönetici olarak çalışıyordum. İlk perakendeye marketçilikle başladım. Batmakta olan bir şirketi, keşenker olarak çalışan bir marketi perakendeye döndürdüm. 1999 yılında patronla anlaşamayaraktan istifa ettim, ayrıldım. Genel müdürdüm orada. Sonra oradan istifa ettikten sonra Eczacıbaşı'na girişim pazarlamaya satışa geçtim. Ve sıfırdan başladım tekrar hayata 5 yılın sonrasında. 3 yıl kadar çalıştım. Orada bölge müdürleriyle anlaşamadım. Hedefimde bir ticaret yapma isteği vardı. Üniversitede ortak arkadaşımız dolayısıyla tanıştım. Bir çok sevdim şu anda can kardeşim, ortağım aynı zamanda. Onunla beraber Eczacıbaşı'ndaki süreçlerde Nivea satıyorduk o dönemde. Marketçilik yapma işi vardı beraber. Kusura bakmayın, heyecanlıyım biraz. İlk defa böyle bir ortamda bulunuyorum. Dedim ki ona, ortak bir iş yapacağız ama iki cambaz bir yokta, o ipte oynamaz. Ben parfümeri, kozmetik sektörünün gelecek vaat ettiğini düşünüyorum. Bununla ilgili kanaatlerim var. Notlarım epeyce de bir araştırdım, çalıştım. Kendisini de ikna ettim. O da araştırdı. O da ikna oldu. 2003'te açtık. İlk 3 ayda çuvalladık. Döndüremedik. Ama azmettik. Pes etmeyeceğiz dedik. Devam ettik. Nasıl farklı yapabilirim diye düşündüm işimi hep. Mevcutta bu hizmeti verenler vardı. Onlardan daha farklı nasıl yapabiliriz diye. Kadını biraz anlamaya çalıştık. Her ne kadar biraz imkansız gibi bir şey olsa da.
Anlayabildiniz mi? Anlayabildiniz mi?
Alışverişi deneyimi olarak çözdüğümü düşünüyorum.
Aa, harika. Bizle de paylaşırsanız bir özel bir seminer yapar mısınız bu konuda da?
Evet, alışverişi deneyimi olarak çözdüğümü düşünüyorum. Farklı sundum, farklı anlatmaya çalıştım. Yapmak istediğim ya da vermek istediğim hizmeti. Ürünleri farklı sunmaya çalıştım. Mağazam biraz köhneydi ama kazandıkça mağazamı daha böyle şıkır şıkır bir hale getirmeye çalıştım. Çünkü kadınlar Öyle bir ortamı seviyorlar. Onu gözlemledim ben. Çünkü yaptığım bir insertte bir müşterimin mağazama geldikten sonraki bana yorumu bunu daha da, daha da tetikledi. Dedi çok güzel insert yapmışsın, dergi yapmışsın. Ben bir kalite bekledim. Yani ortam olarak bir kalite bekledim. Biraz daha farklı bir ortam bekledim. Dergide anlattığınla geldiğimde mağazada gördüğüm bir değildi dedi. Dedim ki imkanlarım şu anda buna el veriyor. Ama yapacağız. Ve yaptım. Yani kendim kazanmadım, işe yatırdım ve mağazamı güzelleştirdim. İlk defa konsept mağaza yaptım orada. Mimarla beraber çalıştık. Parayı harcadık oraya. 2004 yılında Cosmetica döndü. Yani o kötü gidişini müthiş bir zıplamayla benim de çok şaşırdığım, yani sürpriz oldu benim için. Yok, öyle bir zıplama beklemiyordum. Büyüdü. 2007 yılında Türkiye'de rekor kıran bir mağaza haline geldi. İkinci şubeyi açtık. Derken üçüncü şube, dördüncü şube, ulusallaşacağız diye İstanbul maceramız oldu.
Hoş geldin abi.
Kötü çuvalladık. Bu alışveriş merkezi kiralama firmaları bizi kötü kullandılar. Yani bizim mağaza açma isteğimizi, hevesimizi iyi niyetle yaklaşmamıza rağmen bir Anadolu markası, taşra markası olarak kötü tecrübe edindik. Harcadık orada biraz. Canımız da yandı. Ama o dönemde tabii sektörde siz de biliyorsunuz Watsons'lar, Gratis'ler çıktı. Zordu.
Evet, perakende çok.
O dönemde benim çalıştığım dönemde işte hani atasözümüz var. Koyunun olmadığı yerde keçi Abdurrahman Çelebi derler hesabı. Bilmeyen insanlar vardı bu sektörü. Bu Watsons'lar özellikle globalde çok iyiler. 2011 yılında geldiğimde offline'da büyüyemeyeceğimi anladım. Dedim ki online'a yönelmem lazım. E-ticarete yönelmem lazım. 2011 yılında amatörce bir site yaptık. Satış çok gelmiyordu ama yavaş yavaş geliyordu. Sonra Bilginet'le çalıştık. Bir site yaptık. Shop Pro olsun dedik biraz daha. Belli bir ivmeye getirdik. Bu sefer zorluklar çıkmaya başladı. Entegrasyonlar falan, stok tam doğru gitmiyor, şudur budur. Sonra başka bir firmayla çalıştık. Derken biraz daha büyüttük işleri. Hem bir taraftan offline'ı büyütüyorum ama öyle çok yılda bir iki tane mağaza açıyoruz. Sonrasında başka bir e-ticaret yazılım firmasıyla çalıştık ve bayağı bir ivme aldık. Şu andaki ciromun yaklaşık %15, %20'sini e-ticaretle yapıyorum ben. Orayı büyütmeyi hedefliyoruz. Bütün odak noktamız orası ama offline'ı unutmuyoruz. Çünkü işimin yaklaşık %80-85'lik kısmı orada hala. İstanbul'da şu anda mağaza açmaya çalışıyoruz. Alemdağ'da açtık. İki rakibin ortasını açtım. Dükkanı tutmak istediğimizde emin misiniz dediler. Ben kendime güveniyorum, eminim dedim. Solumda Gratis var, sağımda Watsons var. Ne ondadır ne bunda dedik. Aradığın her şey burada dedik sloganıyla girdik oraya.
Şu anda da çok iyi iş yapıyorum ikisinin ortasında. Mağazacılığımıza güveniyoruz. Perakendeyi yaptığımızı düşünüyoruz. Alışverişçinin beklentilerini karşılar bir mağazacılığımız var. Hem görsel olarak hem de enerji olarak içeride iyi bir enerjimiz var. Bundan sonraki süreçte de aynı bakış açısıyla, aynı mottoyla ticaretimizi yapmaya devam edeceğiz. İnşallah uzatmamışımdır. <laughs>
Çok güzel hikayeydi ya. <laughs> Altan Bey.
Merhaba, ben Altan. Size dönelim mi? Böyle mi? Çok <laughs> Merhaba, ben Altan ERDİNÇ.
Estağfurullah. Sizin. <laughs> Buyurun.
Kendimden değil de firmamızdan başlamak istiyorum. 14 yaşında evden kaçan rahmetli kayınpederim Mümin Tergan bir hayalle kaçıyor İzmir'e. Yaklaşık bu hikayeyi anlatayım değil mi? Fazla vaktinizi almayacağım.
Tabii tabii tabii. Aslında bunları biz bugün bunun için buradayız.
14 yaşında harika. Evden kaçıyor ve İzmir'e gidiyor. İzmir'de yani çalışmak istiyor vesaire falan. Bir hafta kadar, bir hafta 10 gün kadar kobilik yapıyor bir lokantada. Daha sonra bir arkadaşı diyor ki ya Mümin gel bir kemer atölyesinde bir çırak aranıyor. Gel burada başla, burada ne iş yapacağım vesaire falan filan derken bir anda çırak olarak kemer atölyesine geçiyor rahmetli Mümin Bey. Orada işi öğreniyor. Çok çalışkan bir insandı. Gerçekten çok da başarılı bir insandı. Yaklaşık bir, bir buçuk sene kadar orada işi öğreniyor. Konyalılar bu arada. Konya. Konyalılar diyorum, ben damadı olduğum için ben Rizeliyim. <laughs> Beyşehir'e dönüyor. Konya Beyşehir'e dönüyor. Orada bu işi yapmaya başlıyor. Yapıyorlar. İşler de güzel gidiyor. Fena değil. Bir yakınları diyor ki Mümin sen burada bu işi yapıyorsun ama yani burada satacak adam yok. İstanbul'da da üretecek adam yok. Bence bu işi burada yapmayın, İstanbul'da yapın. Ve kısa bir süre sonra İstanbul'a geliyorlar. İşi bitiyorlar. Kemer, cüzdan, portföy.
Kaç yılları bu?
72 yılında şirketi kuruyor.
72.
Evet, 72 yılında, yani 48 senelik bir firmayız. Derken birkaç sene sonra, yani yaklaşık 10-12 sene sonra Mercedes'le tanışıyorlar bir fuarda. Mercedes Tergan'ı artık Mercedes yapma noktasına doğru getiriyor. Çünkü Almanlardan inanılmaz şeyler öğreniyorlar.